Arkadaşlar şu tuvalet var ya şurası. Burası Ebu Cehil'in evi. Peygamber Efendimizin düşmanının evini biz tuvalet haline getirmişiz. Osmanlı döneminde bildiğim kadarıyla. Şu minare ile de şu minare arasında Safa Merve yaptığımız say var. 7 defa gidip geliyoruz işte. 1, 2, 3 diye gittiğimiz yer. Bakın düşmanı buradayken Allah Resulü'nün doğduğu ev de burası. Peygamber Efendimizin Muhammed Ahmet Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu ev. Belki şu dağlarda çocukken çok oynamıştır, çok gezmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu evde doğmasına rağmen şu görmüş olduğunuz yerde birazdan göstereceğim size Hazreti Hatice ile yaşadığı ev de orası. Arkadaşlar şu an evin tam arkasındayız. Bizim okuduğumuz kaynaklara göre Allah Resulü'nün doğduğu yer ya bu taş, evin tam arka tarafındaki taş, ya bu taş. Tam evin burasında doğdu. Bu az önce size göstermiş olduğum ev Peygamber Efendimizin evinin bozulmuş, kütüphaneye çevrilmiş hali. Tabi eskiden bu şekilde değildi. Doğum yaptığı yerin tam olarak burası olduğu söyleniyor. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz yer Hilton Otel. Hilton Otel'in olduğu yer Hazreti Ebu Bekir'in normalde evinin olduğu yer. Kabe'de hemen şu duvarların arkasında. Haydi Kabe'ye girelim. Arkadaşlar burası Kabe'nin giriş kapısı. Hemen yan tarafında Hazreti İbrahim'in ayak izi var. Şimdi size onu çekeceğim. Böyle göstereceğim size. Arkadaşlar Hazreti İbrahim'in ayak izi. Bu ayak izinin nasıl oluştuğunu inanmayanlar birazcık araştırabilirler. Onun hikayesi uzun, şimdi anlatamayacağım. Arkadaşlar Kabe örtüsünde Kur'an-ı Kerim yazıyor. Şöyle siyah desenlere doğru yaklaştırdığım zaman zaten hemen anlayacaksınız. Avtirhu lana ve ma kana.
ve ma kana
Arkadaşlar bu şekilde herkes kendi ülkesinden geldiği kişilerle toplanıp Arapça bu kelimeleri söyleyerek burada tavaf ediyorlar. Arkadaşlar biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam miraca yükseldiği zaman halasının evindeydi. Onun evinde konaklıyordu. Şimdi Kabe'nin içerisinde halasının evi hangi noktada? Osmanlı padişahlarımız bütün mermerleri beyaz yaptırmışlar. Lakin sadece o mermeri böyle pembe bir sütun gibi yapmışlar ki siz anlayın diye. Allah onlardan razı olsun. Şimdi o sütunu size göstereceğim. Kabe'nin tam karşısında. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın halasının evi tam buradaydı. Allah Resulü burada uyurken Cebrail Aleyhisselam geldi. Kanadıyla sıvazlayarak Allah Resulü'nü uyandırdı ve buradan Mescid-i Aksa'ya doğru, Miraç'a doğru hareket ettiler. Ya şunun güzelliğine bak, şunun güzelliğine bak. Allah! Sen ne kadar güzelsin ya. <laughs> İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.